Aşil tendonu vücudun en güçlü tendonudur. Ee, yeri bu baldır bölgesinden başlar kas yoğunluğu ve aşağıya kadar topuğa tam yapıştığı yere kadar incelerek tam topuğa bağlanır. Aşil'in tabii ki en önemli görevi yürüme sırasında vücudun bu itme işini yapmasıdır. Aşil tendon olmadan insan yürür mü? Yürüyebilir ama çok zor yürür. Yani böyle lap lap basarak yürür. Onun için bize gelen hastaların bazıları işte mesela aşil tendonunu yırtmıştır ama bir hafta sonra, on gün sonra gelmiştir. Haberi olmuştur ama ihmal etmiştir. Söylersin işte aşil tendonu yırtıldı, yırtılmış, ameliyat olmanız gerekiyor diye bize şey der, yürüyorum ben ama. Yürür, sonuçta yürür ama normal bir yürüyüş kesinlikle olmaz. Ve bir müddet sonra, sonra da zaten o yürüyüş şekli giderek bozulur ve tamamen diğer tendonların ancak devreye girmesiyle kısmi bir yürüyüş şekliyle yürüyebilir. Yani normal bir yürüyüşü sağlayabilmesi mümkün değil. Şimdi aşil tendon yırtıkları başka bir bölüm. Çünkü onların işte tedavisi elli yaşın altında kesinlikle cerrahi önermekteyiz. elli yaşın üstünde ise nadir durumlarda, yani hastanın şeker hastalığı vardır, romatizma hastalığı vardır, kortizon kullanıyordur, ekstra problemleri vardır. O gibi durumlarda e, alçı tedavisi pek istemesek de yapılabilir. Bir de aşil tendonunun kronik problemleri var. E, bu tendinit çoğu bunların tendinit dediğimiz meseledir. Tendinit aşil tendonun yapışma yerinde fazla zorlanmaya bağlı meydana gelen bir enflamasyondur, bir ödemdir. Bu tendonun kemiğe bağlantı noktalarından yavaş yavaş çekmesiyle küçük mikro yırtıkların oluşması ve bunun sonucunda da ağrı oluşturuyor olmasıdır. Kronik bir süreçtir. Yani bir anda başlamayabilir, yavaş yavaş genelde artma eğilimini gösterir. İşte aktivitesi olanlarda, spor yapanlarda veyahut da uzun yürüyüş yapanlarda sık gördüğümüz problemlerden bir tanesidir. Bir de tabii şimdi her spor yapanda, her yürüyüş yapanda olmaz. Ayakkabı ve e, o andaki kullanılan işte terlik veyahut da her neyse bunun yanlış kullanımında da aşil tendiniti sık karşılaştığımız problemlerdendir. Yanlış kullanım nedir? Mesela topuğu hiç olmayan, tamamen dümdüz ayakkabılar veya terlik kullanımında da aşil tendonunun fazla gerilmesine bağlı aşil tendinit olabilir. Ayrıca kilo tabii ki bunda çok etkili bir faktör. Üstüne sonuçta aşil tendonu bir yürüme sırasında, parmak ucuna kalkma sırasında vücut ağırlığının yaklaşık beş katı yük taşır. E şimdi bu kilo arttığı sürece bu beş kat yük de tabii ki kilo artışıyla birlikte beş katıyla çarpılarak artacağı için aşil tendonuna binen yük çok yüksek, korkunç düzeylere ulaşabilir. Bunun sonucunda da yine aşil tendiniti meydana gelebilir. Aşil tendinitini başka oluşturan mesela bazı antibiyotikler vardır. İdrar yolu enfeksiyonlarında kullanılan bazı antibiyotikler vardır. Bunlar da yine aşil tendonu bölgesinde reaksiyona neden olduğu için aşil tendiniti yapan sebeplerden bir tanesidir.
Aşil tendinitinin tedavisi nedir? Aşil tendinitinin tedavisi öncelikle eğer tespit edilebilmişse bu e, şikayete yönelik, şikayete yönelik veyahut da sebebe yönelik olayın altyapısını ortadan kaldırmaktır. İşte kilo varsa biz hastalara muhakkak ki kilo vermesini öneriyoruz. İkincisi uzun süre yürüyüş yapıyor veya zorlamalı spor yapıyorsa bunlardan uzak durmasını öneriyoruz. Bu tip önerilerimiz vardır. İkincisi aşil tendonu genelde e, spor yaralanmalarında veyahut da spordan sonra meydana geldiği zaman ısınmamaktan meydana geliyor. Yani tendonun üstüne aniden bir anda yük binmesiyle meydana geliyor. Tendon normalde ısınma süresinde ulaşacağı tendon boyuna bir anda ulaştığı için, bir anda yüklenildiği için tendonda ani gerilmeler oluyor ve bunun sonucunda da dolayısıyla tendonda bazı hasarlar meydana geliyor. Onun için muhakkak ki spor aktivitesi öncesinde ciddi manada germe egzersizlerine yönelik, yönelik ısınma hareketi önermekteyiz. Ayrıca yani sadece sporda değil, e, bu tendinit olduktan sonra da günlük aşil tendonunu germek için ayağa takıp kemerle veyahut da ona benzer bir şeyle çekip aşil tendonunu esnetme hareketlerinin yapılmasını önermekteyiz. Aşil tendon tendinitinin e, diğer bir tedavisi ise buz. Her enflamasyonda olduğu gibi, ödemde olduğu gibi buz uygulaması aşil tendonunun rahatlaması açısından önemlidir. Günde genelde üç dört defa on on beş dakika öneriyoruz havlu üzerinden, direkt cilde temas ettirmeden. Bazı antienflamatuar ilaçlar vardır. Bunlar da yine aynı şekilde aşil tendonunun üzerindeki enflamasyonu, ödemi giderme açısından önemlidir. Fizik tedavi son derece önemlidir. Fizik tedavi uygulanan işte T E N S veyahut da germe egzersizleri gibi ödemi azaltmaya yönelik tedaviler son derece önemlidir. E, cerrahisi son derece nadirdir. Çünkü aşil tendonu bölgesi biraz iyileşmesi açısından sıkıntılı bir bölgedir. Yani bu nedenden dolayı çok mecbur kalmadığımız sürece aşil tendinitinde cerrahi tedavi yapmıyoruz. Çünkü bu yani biraz önce bahsettiğim aşamalardan geçen aşil tendonu ağrısı yani büyük oranda iyileşmektedir. Biraz zaman alabilir ama genelde sonuçları iyidir, iyileşme sonuçları.